Merhaba Ali Öktem takipçileri. Bugün elimizde Awox'un böyle bir televizyonu var. Ben yine videoyu kesik kesik bir şekilde hazırlıyorum. Televizyonumuzda ses var, görüntü yok. Bu televizyonlarda genelde LED arızası derler ama LED arızası olmayabiliyor bazen. Kondansatör arızası. Kondansatörler gördüğünüz gibi şiş. Ben bunları sökeceğim şimdi. Keseceğim yine videoyu. Öncelikle LED kontrolü yapıyoruz. LED'lerimiz sağlam. 97 volt, 96-97 volt gibi voltajımız çıkıyor. Gördüğünüz gibi LED'in sağ taraf, orta ve sol tarafta LED'lerin yandığı gözüküyor. Yanıyor yani, bir problem yok. Voltajımız sabit 97.2. Kondansatörleri de görüyorsunuz. Ben şimdi bunları söküyorum. Burada değiştirdim kondansatörü tekrardan. Yenisini takmış oldum. Bu kondansatörler bazen biri patlıyor. Siz ikisini de değiştirin. 47'ye 100 volt bir kondansatör. Bunlar ikisi bir değişirse daha iyi olur. Bazen bir tanesi patlıyor. İlerleyen zamanlarda ikisi tekrar diğeri de patlayabiliyor. Ben toparladım. Böyle bir test aldım televizyonu. Çalışır durumda. Dediğim gibi videoyu kesik kesik atıyorum ki her televizyonun arızası LED'den olmayabiliyor bazen bu şekilde. Dediğimiz gibi kondansatör arızası.